İlker abi hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun hocam. Allah razı olsun.
Bugün ilk gün değil mi?
Evet.
Sağ olasın.
Evet. Sayenizde.
Bereketli olsun, hayırlı kazançlar olsun.
Allah razı olsun. Duaya.
İnan köfte mi oldu artık?
Artık İnan Efendi lokum, İnan köfteye döndü. Doğru.
Hayırlı işler olsun diyelim.
Evet, sektör değiştirdik.
Ayağıma grant girdi vallahi.
Abim sizi daha önce bir yerden tanıyacak gibiyim. Ne iş yapardınız daha önceki?
Ben sadece köfte yaparım. Bir de Ankamar'da çalıştım iki buçuk sene.
Öyle mi? Sizin adınız nedir?
Enes Felek.
Enes Felek abim. Artık İlker abiyle beraberiz diyorsun. Hayırlı işler olsun İlker abi. Enes abim, Enes abim.
Abi Allah razı olsun.
Evet.
Çoğu arkadaşım beni yakından tanıyanlar İlker diyebilir ama
Lokmacı İlker diye biliyorlardı. Lokumcu.
Lokumcu İlker diye, İnan Efendi diye çağırıyorlar ama İnan benim oğlumun ismi normalde.
Aa.
Yakından tanıyanlar İlker diyebilir.
Soy ismin nedir?
Yılmaz.
İlker Yılmaz.
Evet.
Bereketli olsun diyelim İlker abim o zaman.
Abi Allah razı olsun.
Bir de pul biber.